Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Yine Prince of Persia The Forgotten Sands'tayım. Sands'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Forgotten Sands'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Neyse. Ben burada bırakmıştım oyunu. Evet. Ha. Bir daha. Tamam. Yine son ok bükücü şeye çıktı. Sahaya çıktı. Bakalım hayırlısı. Bir vurmayın be. Bir vurmayın be. Ölün. Ölün siz. Siz yaşamayın zaten. Sen de geber. Heh. Geberdi. Şimdi. Şu kılıcı bir yerine sok. Elin zaten şey oluyor. 2 metre aşağı çöküyorsun. Kılıcı taşıyamıyorsun. Ne biçim kahraman sen? Ne biçim kahraman sen? Neyse. Böyle duvardan duvara benim babaannem de atlıyordu. Da ben niye oraya atladım? Orayı ben açık sanmışımdır kesin. Evet, öyle sandım. Ondan oldu yani öyle. Yoksa oha. Abartma ama. Abarttın. Çok büyük abarttın şimdi. Vallahi olmaz böyle bak. Tamam, anlıyorum seni de. Anlıyorum ama buradan başlatılmaz. Ayıp ediyorsun yani. Dur. Evet, can gitmeden hepsini dövüyorum neredeyse. Ha, geber. Hadi. Sen de geber. Evet. Canımın gitmeden hepsini demek ki gebertebiliyormuşuz. Ve şimdi ne yapacağız? Tekrar bir şöyle gelelim. Ha. Sonra. Ha, anladım. Altta bayrak varmış. O bayrağı atlamaya çalışacağız. Evet, atladık. Atladık. Şimdi tekrar böyle güller çiçekler açmış. Oy, su mu bu? Su. Siz kimsiniz? Siz askerlersiniz tabii ki.
Abi ben hepsinize şöyle bir tek gömmek istiyorum böyle. Üçünüzü birden. Oha, kaç kişi bana vuruyor lan? Bir bıraksam bunlar beni gebertirler anında. Da. Bırakmıyorum. Bırakamam çünkü. Dur. Şuna vur. Heh. Şans eseri yine kıl payı kurtarıyorum façayı. Hop hop hop. Geberin. Hop. Çekil şuradan, şunu öldürmem lazım. Ya şunu diyorum. Heh. Dur dur. Ay, vurmayın sakın bana. Geber. Bunu da vur. Vur buna da. Vur. Gebert şunu. Heh. Tamam, şunu da gebert şimdi. Evet, bitti. Şimdi oy bismillah. Bu ne lan? Ha. Aslan kolunu ısırıyor galiba. Kılıç da bir şekil. Neyse. Buranın amacı ne? Ha. Geç. Persia'nın suçu ne? Ha, buradan tırmanmak. Evet, tırman bakalım canım benim. De buradan da tırmanırsan. Heh, tamam. Artık böyle böyle gideceğiz demek, değil mi? Anlaşalım seninle. Hayır, orada bir şey yok. Gerizekalı da ben atlıyorum. O zaman ben gerizekalı oluyorum. Şimdi acayip oldu bak. Bunun da bir kafası karıştı şimdi. Böyle mi yapsak? Ben durumu hala anlamış değilim. Çünkü çok mal mal şeyler yapıyor gerçekten. Ama akıllı bir adam. Mal şeyler yapmasına rağmen akıllı bir adam. Ve birinci bölümden beri ben bunun gerizekalı mı akıllı mı olduğunu tam olarak kanıtlayamadım şimdi. Ama bu adam akıllı. Evet. Onu size kanıtlayacağım. Gerçi neden akıllı bir insan vazolardan cam çıkmasını hayal edebilir? Onu da bilmiyorum. Bu tamamen acayip bir oyun. Orta çağ değil. Orta çağ oyunu. Abi sen ne yapıyorsun? Yani bir kliği bıraktım diye. Bastığım tuşu bıraktım. Tekrar bastım. Ama hiçbir yararı yok. Hemen bırakıyorsun. Hani ne bileyim böyle bırakırım hafif bir şey devam eder falan yok yani onda. Direktmen duruyor öyle. Durduğu yerden aşağı düşüyor. Nedense anlamıyorum.
Heh. Hopla şöyle. Babam geldi bir iki dakika. Şimdi kır kır. Yine zıpla. Zıpla. Evet. Halıların şekli şimali değişmiş bir yerdeydim. Ondan sonra böyle geldim ve böyle geldim. Bir daha böyle yapınca buraya atladım ve buraya atladım. Para! Ha! Alsana lan. Oğlum sen ne gerizekalı bir adamsın. Tamam beyler. Kanıtlandı, bu adam gerizekalı. Şeylerin içinde yüzerken bile, para içinde yüzerken bile almıyor. Evet, gerizekalı bir adam. Aslında var ya, bu adam kadar akıllısı yok bir yandan da. Evet, evet. Çünkü yani bu adam bu kadar tırmanma yeteneğini aklıyla yapıyor olabilir. Gerçekten. Ha, sen onu diyorsun. Gene Sand of the Time'e bağladık yani. Yok, bu tamamen hayaldi. Yapmadım, bilmiyorum. Akıllıca yöntemler kullanıyor ama salaklık da yapabiliyor her zaman. Neyse, her insan salaklık yapar zaten. Ha bu mu yani? Bunu mu bana anlatmaya çalışıyorsun 2 saattir? Benim çıkar... Oo tamam, anladım, o değilmiş. Anladım da bunlar bak ne kadar akıllı insanlar. Yani o altta duran bu kadar hazineyi almak için seni bile öldürebilecekken sen onlara gıdan bir şey yapmıyorsun da değil hani. Vuruyorsun aslında. Onlar ölmemekte ısrarcı ama. Ya ne yapasın ki şimdi bu durum? Oy. Oy. Onlarla vurmayın işte. Oğlum öldüm lan. Evet, şimdi sıra sıra hemen gelin şöyle. Randevu almışsanız gelin. Randevu almadıysanız acile gelmeyin bana. Tamam mı lan? Randevu alıp da gelin. Acil gelince olmuyor yani, böyle canım gidiyor. Bu ne? O kız God of War'daki yılan kafa. Yılanların efendi. O karıyı hiç sevmiyorum var ya. Onu zaten kafasını kopartıp silah yapıyorduk. Acayip bir şeydi. God of War da çok akıllıdır bu arada. Onu da belirteyim. De. Buradan biniyoruz mu?
Ha tamam. Ha. Ha. Ha ha ha. Tamam, anladım. İlk önce buna biniyoruz. O. Ben bizim adamın durduğu yerdeki adamın durduğu kutudakinin içindekilere bakıyorum ama bizim adam yukarı bakıyor. Tabi. Saflığı tuttu bunun bugün. Ha böyle tamam. Evet, oyun çözüldü. Evet. Tam çözüm yapsam mı ya ben bunları? Hiç yanlış olmadan falan. Hiçbir yerde takılma. Oy. Ha, tamam. Anladım. Yeter. Anladım. Abi görmedik mi? Gördük. Bunda tam çözüm yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü bundan tam çözüm falan olmaz. Ben sürekli öldüğüm için bundan tam çözüm falan olmaz yani. Takılıyorum bazı yerlerde. Yoksa ben bunu tam çözüm yapacaktım. Da. Tamam artık gördük yani. Kapının açılışını da izletme bari. Kapı kapanmadı. Yok artık. Kapı kapanmıyor. Kapandı. Hadi bakalım, bir şey bekliyor yine bizi ama. Ne bekliyor acaba? Yok artık. Yok artık. Ne güzel ya. Böyle yerler. Güzel vallahi yani. Yok artık, ne oluyor lan? Hop, biliyordum. Biliyordum. Çünkü orada işaretliydi zaten. Yine oldu bak. Bu play sen mi yapıyorsun lan bunları? Hayır, öyle değildi o. Heh, tamam. Kim ne yapıyor lan? Uy. Sekte. Hop.
It's a little waste sand.
Oha artık ne oldu ki ya? Yok artık canım. Bana başka bir dünyaya geçeceğiz deme yani. Hadi ya, bak çok güzel bak. Ay. Yok artık ya. Abi böyle güzel bir şey var mı? Assassin's Creed ortamına bağlamaya başlıyoruz yavaş yavaş. Demek ki bu adamın da bir hayal dünyası var. Ne oldu? Ben buraya gelmek istiyorum böyle. Biz bu sudan içtik mi? Evet, içmişiz. Neyse. Bir dakika, burası da var. Şöyle. Bir dakika ya, mavi şeyler çıkmaya başladı. Hay Allah. Ne oldu ki acaba? Hiç bilmiyorum. Evet. La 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 la. Neden gitti? Geri geleydi ya. Uy uy ah, ah. Q. <laughs> Ya çok seviyorum ben bunu, çok seviyorum.
This must be what you meant by giving me more time.
Ya biliyordum, biliyordum, biliyordum. Hani biliyordum. Bilmesem ben şey etmem zaten, biliyordum. Q. Tamam. Dur. Tamam. Aa, yukarıda bir bar daha çıkmış. Oha. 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 Ben onun... Hayır hayır hayır. Çökeceğini hiç aklıma gel. <gasps> Oha. Burada aklıma gelmedi lan. Ha, bu ne biçim yer? Bitti, yeteneğim bitti. Yeter artık yani. Oynama benim sabırımla. Oynama benim sabırımla. Bunlar da tam beni öldürmek için tam hizada açılıyorlar maşallah yani.
Şuranın deli oy. Bayağı var yine. Bizi öldürecek kadar var işte. Oy.
Get to the fortress through here.
Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de burada bitiriyorum. Bunu Facebook'ta paylaşabilirsiniz bu videoyu veya Twitter'da. Likelamayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın.